Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balık burcu ve yükselen Balık burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, konumuz bugün kapıda kimler ya da neler var ve kadersel olaylar. Bakalım önce bir son zamanlarda bakalım Balık burcu enerjiniz nedir? Ve bakalım seni üzen şeyler hayatında neler çıkacak? Kapıda kimler ya da neler var? Yanında kimler ya da neler var ama sen görmüyorsun. Ve geleceğine dair bilmeniz gereken. Şimdi balıklar bir dileğinizi dileyin. Herhangi bir dileğiniz varsa, niyetiniz varsa bu niyetinizi aklınıza getirin ya da sesli olarak söyleyin bakalım bu niyetlediğiniz şeyler de gerçekleşiyor mu? Bakalım balıklar daha neler geçmeniz gerekiyor, neler olacak ve seni neler sevindirecek bakalım. Evet, enerjinden başlıyoruz. Kader çark. Ben size öyle söyleyeyim ki şu an bir değişim içindesin. Kader çark. Bir değişim içindesin balık burcu. Bu değişim senin elinde olmayan bir değişim ve bu değişimi direniyorsun. Bir şeye, kadere karşı geliyorsun gibi görünüyor. Ve bu da şeytan kartı, yanlış yapıyorsun. Kadere karşı gelinmez. Dediğim gibi demek ki bak sana şu an kader bazı şansları, bazı fırsatları sunuyor. Ama bu da dedim bu kader, bu ne de bu kadersel olan olaylar bak. Bu da kadersel fırsatlar, kaderin bir şans, sana sunulan bir şansları var. Ama bunu reddediyorsun. Reddediyorsun ve burada inanılmaz bir inat var sende. İnanılmaz bak bir şey, şeytan kartı, bir nefsele göre hareket ediyorsun ya bak bir şey bak reddediyorsun, bir inadın tuttu olabilir. Ama burada bak neden ne eline itiyorsun? Sana verilen bir şans, kader ile bir şans. Her şeyi değiştirmek. Ve ben size öyle söyleyeyim. Kaderinden kaçanlar, bak böyle bir şey var, bak bilmiyorum inanan var. Kaderinden kaçanlar varsa inanın ki nereye gidersiniz gidin, oradan istediğiniz şeyler bulamazsınız ve yeniden kadersin. Ya bu dediğim gibi bu belki de geç olabilir mesela. Biriyle evlenmek gerekebilir. Bu senin kaderine reddediyorsun çünkü şeytan kartı başka bir duygular var, başka bir şeye karşı başka bir hislere kapılmış olabilirsin. Ya da bir işin var, bunu yapman gerekir. Ya da dediğim gibi şu an böyle bir hayatın var. Kupa dokuzlusu bak şeytan. Bir korkular içinde, bir şey içindesin bak.
Biraz şu an belki isyanda da olabilirsin. Yanlışlara kapılmış olabilirsin. Yanlış bir enerji tutturmuş olabilirsin. Mesela isyan ediyorsun. Bir duruma dediğim gibi olumsuz bir şekilde sürekli gidiyor. Artık bu durumu değiştirmesi umudum kalmadı. Ben size öyle bir şey diyeyim ki böyle bir şey yaşıyorsanız arkadaşlar, hayatınızda bir yerde mutluluk bulamıyorsanız, orada gitsen orada bulamıyorsun, orada gitse orada bir şeyse olmuyorsa, bu ne demek? Kader birazcık kendinize dinleyin. Kendinize dinleyin. Sen ne istiyorsun? Bakalım iç sesini dinleyin. Belki sizi bir yere, bir yola itiliyorsun. Bak yanlış yolda olabilirsin. Ve sen kader belki buraya bir görevin vardı senin şu an. Ve bu demek ki bu görevi, bu doğru yolu bulabilmek için kader seni oraya itiyor olabilir. Onun için sana diyor ki buradan uğraşma, bu senin görevi değil, oradan mutlu olamazsın. Ve hala sen orada mutsuzsun ama hala bundan bırakmıyorsa demek ki kadere karşı gidiyorsun. Çünkü kader seni bir yöne, bir yola itmeye çalışıyor. Ve birazcık akışına, kendine akışına bırakın, sisteme bırakın. Bakalım neler olacak hayatınıza. Bir şey değişiyorsa tamam, kabul edin onu. Bak birazcık böyle bazı şeyler kabul etme lazım, direnmeme lazım arkadaşlar. Böyle bir enerji çıkıyor. İnşallah anladınız. Çünkü dediğim gibi böyle ilginç bir enerji çıktı. Evet dedim, birazcık burada görünüyor ki bir manipülasyon, kader çarkı tekrarlayan olaylar olabilir. Bazı senin korkular arkadaşlar, korkular şey olabilir. Seni bir bazı şeyler hapsetmiş içinde olabilir. Ve bunlardan, bu korkulardan kurtulmayı reddediyorsun ya da bir şey tekrarlayan bir durum var. Kötü alışkanlıklar var. Ve bu kötü alışkanlıklar seni enerji tamamen sıfırlamış ve bunlar artık kurtulmak, sana birileri belki el uzatıyor. Gel kurtul buradan ama reddediyorsun. Dediğim gibi birileri sana bir el uzatılıyorsa bunu unutmayın ki bu başka bir, bak bir fırsatlar çıkıyorsa sana bu başka yerden sana kurtulur. Bu gerçekten kader sana göndermiş kurtuluş bir fırsatlar olabilir. Bakalım seni üzen şeyler neler çıkacak. Ben size öyle söyleyeyim. Seni manipüle eden insanlar var çok. Seni manipüle eden insan çok. Bak büyücüler. Büyücüler bu ne demek? Büyücüler mecaz alanlarda. Çünkü hakkını yiyenler. Hakkını yiyenler bak bu da asa yedisi. Bunlar şeylerden görünüyor ki senin üzerine çok gelen insanlar var. Hakkını yiyenler. Bunlara karşı savunamamışsın. Savunamamışsın.
Ve senin durumunu şöyle yaratanlar, böyle bazı durumlar stabil, <coughs> sürekli rekabetteler sende için, sürekli senden üstüne geldiği için hayatın böyle bir dengesiz, bu kişi hayatını dengesizleştiriyorsun. Ve bu kişiler hayatından çıkartacaksın. Dedim kader çarkı sana bu kişiden kurtulmak için bir şans verecek. Yeter ki artık silkelen. Artık silkelen sana bak, size sunulan fırsatlarınızı görün. Korkmayın. Korkularınızı yenin. Çünkü kader sana bir fırsat, bir şans sunuyorsa unutma, hiçbir korkuları, hiçbir tehditlere karşı gelemez. Bazı şeyleri kim ne yaparsın yapsın olması gereken şeyler olacak. Ve bu hayatından çıkıyor bak. Sen de <coughs> pardon arkadaşlar. Asa yedi sürekli bir mücadele içindeydi. Bu mücadele sende bir süre sen de rekabet eden kişiler vardı. Rakipler vardı. Ve bunlar hayatından çıkacak. Bak kapıda kimler? Bir haber var. Bir haber kapıda. Parayla ilgili bir haber. Çok güzel bir haber. Aile etkileyecek, bütün hane etkileyecek bir haber sevgili balıklar. Ya da bir haber alacaksın. İstediğin şeyler olmuş. Bir para alacaksın, ne bileyim hediye mi alacaksın ya da kapıda hayatınıza bak bir düzene girecek bazı olaylar aile hayatınızı düzene sokacak bazı olaylar gerçekleşecek. Ya da dedim birileri için burada bir talibiniz var kapıda. Sen de bak aile kurmak isteyen olabilir. Bakalım yanında kimler ya da neler var. Ama görmüyorsun. Oo, yanında çok fazla sırlar var. Çok fazla düşmanlar var. Ve seni bitirmeye çalışanlar. Kılıç Kraliçesi Azize. Balıklar. Sizin bak üzerine bir gizli etkiler var. Bir düşmanlar var ve bu düşman gizli bir şey yapıyor. Ama Kılıç Kraliçesi aslında bu kişi kim olduğunu biliyorsunuz. Bildiğiniz halde ama ona güveniyor olabilir misiniz? Bak bildiği bir düşman, bu kişi sana karşı bildiğini bir düşmanlık gösteriyor. Ama hala onu görmüyorsun. Kişi sana eleştiriyor, kızıyor olabilir, tavırlı olabilir. Bu kişi bak sana karşı bir gizli bir niyet, kötü niyetler var. Seni üzerine gizli gizli seni bir şeyle manipüle etmeye çalışıyor. Çünkü bak burada da var. Seni manipüle eden var. Kader belki sana bunu gösteriyor. Görmesine şans veriyor ama sen reddediyorsun. Bile böyle bir şey var.
Geleceğinize dair bilmeniz gereken bir joker kartı. Her şeyi sıfırlıyorsunuz, yenileniyorsunuz, yeni bir sayfa açıyorsunuz hayatında gibi görünüyor. Ve geleceğinize dair bak burada söyleyeyim ki size güvenmediğiniz insanlar, seni yıpratan insanlar tekrar sende şans isteyecekler. Ama bu şans nasıl gelecek? Biraz tekrar baskı yaparak seni döndürmeye çalışacaklar. Sakın onlara inanma. Geleceğine dair bir şeyle yüzleşmeniz gerekecek. Seni yıpratan, güveni zedeleyen insanlarla yüzleşmeye gerekecek. Balıklar bakalım dilediğin şeyler gerçekleşiyor mu? Tabii ki. Yolların açık. Bunu gerçekleştirmek için yollar açık. Daha neler geçmeniz gerekiyor? Geçmiş. Geçmişe yaşadıklarınızı hala önünüze çıkacak dediğim gibi bunlarla yüzleşmek gerekecek. Bak geçmişi. Çocukluktan yaşadığınız şeyler üzerinde bu travmalar başka bir şey olabilir. Önünüze çıkacak ve bunun üzerinde çalışmanız gerekiyor. Çocuklarla ilgili bazı konular olabilir. Bakalım neler olacak? Neler olacak arkadaşlar? Duygusal bir değişim yaşayacaksınız. Kötü alışkanlıkları bırakacaksınız. Ve bir ayrılıklar olabilir bazı balık burcu. Balıkla neden ayrılacak? Zaten mecbur bir şekilde ayrılacaksın. Bir şey anlayacaksın artık. Çünkü seni manipüle ettiğine, duyguları manipüle ettiğine bak. Şu an belki bu ayrılık reddediyorsun ama sonunda olacak bu. Bu arkadaşlar bak biraz bir olumsuz yorumlar yazıyorsun. Ben olumsuz yorum yapmıyorum. Bak diyorum ki bak. Zaten bir manipülasyon içinde, bir toksikleşme içindesin. Kader sana diyor ki bundan kurtul diyor. Ama yapmıyorsun. Ve sonu geleceğine dair mecbur bak bunu yürütemezsin artık. Daha fazla kişi demek ki zehirlemezsin, izin veremezsin ya da bazı şeyleri. Ve bundan kurtulacaksın. Bak bu senin için kurtuluş aslında. Bu ayrılık bir kurtuluş. Bu bir olumsuz konu değil. Bu herkes için olacak değil. Bir şeyle ayrıl. Bak duygusal bir değişim yaşayacaksın ben dedim başta. Birileri için bu bir ayrılık olabilir. Birileri için bir duygusal bir değişim. Ya da birileri için bu kötü alışkanlıkları seni duyguları etkileyecek bir kötü alışkanlıkları. Kurtulacaksın. Seni yakın zamanlarda neler sevindirecek? Oo, kılıç ası. Kılıç ası çok güzel şeyler. Bir şey netleşecek, cevap alacaksın, onay alacaksın, ne bileyim. Böyle bir çözmek istediğin soruları çözeceksin. Uzun zaman devam eden soruları çözeceksin. Böyle bir hayatını aydınlatacak. Bazı bak bir karar, bir adım, her şey ya da bir gelecek bir onay, cevap, beklediğin bir cevap, beklediğin bir belge gelecek ve seni sevindirecek. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sevgili balıklar, sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.